Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Size son çalıştığım gemide hava raporlarıyla bazı gemilerin kalkış ve kalkışlarını nasıl etkilediğimden bahsetmek istiyorum. Ben daha çok büyük gemilerde çalıştım. Önceleri kosterle çalıştım. 1600 gross tonun altındaki gemilere koster denir. Bunlar genelde 3500 deadweight'i, yani kendi kapasitesinin üstünde 3500 tondan fazla genelde taşımazlar. Genellikle de 1599, 1598, 1596 bunun gibi, yani 1590 küsürlü tonajlardadırlar yani, ama daha küçük tonajlar da var. O 3500 tonu genelde geçmezler. Ben de 5-6 bin tonluk bir koster sayılır aslında. Boyut olarak küçük gemide çalıştım. Çalıştığım gemide telsiz zabiti olduğum için hem de uzak yolda çalıştığım için, tecrübelerim olduğu için diğer kosterlerde, küçük gemilerde biz kalkarsak onlar da kalkıyorlardı. Yani ben çünkü hava raporunu nereden olsa bulurum, alırım, affı yok. Çünkü bir telsiz, eskiden de şu vardı. Eskiler derdi, Rus gemisi kalkıyorsa diğer gemiler de kalkardı. Yani bir Rus gemilerini takip ederlerdi. Demirlemiş olan da, demek bir fırtına vardı. Biz de tabii Türkiye'den Dil İskelesi'nden kalktık, Casablanca, Fas gibi bir yere gidiyorduk. Gemi kaptanı biraz şöyle bey baba ama asıl mümessil ikinci kaptandı. Bizim Yüksel abi dediğim bir sevdiğim bir insandı. Ama gemi sahibini temsil ettiği için onunla daha çok anlaşıyorduk. Yani geminin kalkması veya gitmemesi ikimizin arasındaydı. Ben tabii hava raporu almayı oldukça iyi bildiğim için bana aşırı bir güvenleri vardı şirketin. Biz de tabii güvenlerini şey çıkartmıyorduk ama ilk defa değil. Tabii Ege'den çıktık, tam Mataban Denizi, bütün Türk denizcilerinin ilk deniz tuttuğu yer Mataban Denizi'dir ve kosterler bundan korkarlar. Mataban Denizi'ne çıkmadan önce bir hava raporu veya buna çok dikkat ederler. Fırtınaya hiç kimse girmek istemez çünkü orada 1,5-2 günlük yol hiç durmadan gidecekleri bir yoldan bahsediyorum. Burada korunacak hiçbir yer yoktur. O yüzden de Mataban Denizi'nden bütün Türk denizcileri korkar. Halbuki Mataban değil, onun adı İyon Denizi'dir. Mataban burnundan dolayı orada Yunanistan'ın Mataban burnu vardır. Hemen hemen birçok denizci gibi biz de Ormos Vatika diye bir böyle üçgen şöyle bir yerin içine giriyorsun, saklanıyorsun. Öyle ya da Kalamata Körfezi'ne saklanılır. Oraya demir atıp, yani şimdi Yunanlılar da tabii ki demir parası alıyorlar mı? Ne oldu? Sonradan çıktı. Eskiden demir parası almıyorlardı ama demir atma parası alıyor mu bilmiyorum. Fırtınadan biz oraya gittik, attık demiri. Ne yapalım? Fırtına var.
Bir gün ama ben tabii ki şey telsiz cihazlarımı yani weather fax alabiliyorum şeyden Navtex sadece yetmiyor. Yani ben her yerden hava raporu alabiliyorum. Bizim gibi de bir sürü koster de var çevremizde. Çünkü Türk kosterleri de onlar da demir atıyor. Biz kalkarsak onlar da gideceklerdi. Tabii biz kendimizi ilgilendiririz. Biz kalkarsak kalkarız. Onlar bizden daha küçük. Ama söyledik böyle böyle bak böyle hava yani birkaç günde düzelmeyecek. Görüyorum çünkü hava basınç hareketlerini. Tabii bir gün oldu, iki gün oldu, üçüncü gün tabii Yüksel abi Yüksel kaptan şey dedi yani ya Şenol böyle böyle kalkalım yani çok fazla tembel kaldık. Şimdi tabii o da düşünüyor geminin yakıtı durduğumuz yerde harcadığımız yakıt var, suyumuz var. Belki 10 gün 20 gün kalırsak ne olacak? Yani durmak iyi bir şey değil tabii denizde. Yük var. Yükü teslim etmemiz gerekiyor falan filan. Kançello yani belli bir zaman içinde yükü teslim etmemiz gerekiyor. Öyle ama kalkarsak da fırtına var. Hakikaten de bayağı esti yani. Üçüncü günde dedi abi dedim biraz daha. Bir gün bir iki gün daha kalalım. İki gün daha geçti. Şenol dedi. Yani dedi baya baya şey gemi telsizci gemi kaptanıyla hava raporunu yorumlar aslında kaptan yorumlar ve kalkışa karar veren kaptandır. Çünkü ben birçok gemi kaptanından çok meteoroloji bilgisi öğrendim. Ama hepsi de klas adamlardı. Yüksek denizcilikten yetişmiş. Mükemmel insanlarla çalıştım. Yani kral diyeceğim. Yüksek denizcilikten birçok meteoroloji Şimdi bakarsın, bulutlara bakarsın, gökyüzüne bakarsın, güneşin batışına bakarsın. Her şeyden bana nasıl hava raporu alacağımı çoğundan öğrenmiştim bile. Ben biliyorum ki fırtına devam ediyor ama bizim orada saçak altı olduğumuz için dışarıyı göremiyoruz. Biraz daha ilerlesek göreceğiz. Bir gördük de zaten. Yüksel abi dedim bak ya istiyorsan tamam hadi çıkalım o zaman aşağı vuralım. Aşağı vurursak hafifleyecek, cephenin biri düşecek. Zaten kuzey batı, kuzey doğu yönüne hareket ediyor. Alçak basınç. Cephelerden bir iki tanesinden kurtuluruz. Daha hızlı güneye inince hareket ederiz ve böyle böyle. Tabii tamam abi dedim. Ben sana şunu öneriyorum dedim. İndik, kalktık. Diğer gemilere dedim bakın size göre değil biz cesaret edip kalkıyoruz. Siz kalın. 2 gün daha kalın. 2 gün sonra yavaşlayacak.
Ya veya 3 gün kadar kalın dedik onlara. Biz kalktık tabii. Şimdi Yüksel abi biraz daha batıya doğru vuruyor. Ben diyorum ki abi bak gidelim aşağı. Ama hırpalanıyoruz. Acıyor, canımız acıyor. Yani midemiz bulanıyor. Rahat değiliz, yatamıyoruz. Biz sallana sallana gitmeye başladık. Bir 3-4 gün böyle 3 gün falan sürdü. Ya dedi bu ne zaman bitecek? Aşağı vurmadın değil mi dedi. <laughs> Vurma batıya. İyi dedi, zaman kaybedeceğiz. Yaptığımız şey şuydu arkadaşlar. Benim istediğim şuydu, cephe hareketlerinden. Biz buradaydık. Ben aşağı vuralım, cephenin birinden kurtulalım istiyordum. Bu da yukarı doğru hareket edecekti. Biz batıdan karşı karşıya dalgayı aldığımız için geminin sürati düştü. Bu sefer başladı buraya doğru vurmaya ama geminin buraya doğru vurduğu zaman bu sefer bordaya gel. Biz buradayken daha bu yaklaşmadan aşağı vursaydık bu cephelerin birkaç tanesinden kurtulacaktık. Evet, bordaya gelecekti. Biraz daha aşağı inip buradan girseydik daha fazla mil yol alacaktık. Ama öyle olmadı. Direkt vurunca bu sefer de dalgalar ağır geliyor ve yukarıda. Biz onun istediği gibi hareket ettik İtalya'ya doğru. Halbuki aşağı vurup yan gitseydik daha bunlara hem hırpalanmayacaktık ve bunun etkisi düşecekti. Biz ne yaptık? Dikey vurunca bu sefer de sürat alamadı ve günlerce deniz dalgalar yiye yiye gittik. Buralarda zayıfladı. Bu da zaten yukarı doğru çıktı. Ama böyle. Diğer kosterler de 3 gün sonra benim dediğim gibi çıktılar. Hiçbir havaya yakalanmadı. Ama 3 gün biz bunu yedik. Demeseydi, hani benim size söylemek istediğim telsizcilik mesleği çok yan hobileri olan bir meslektir. Bir telsizci şemsiye kullanıyorsa mutlaka yağmur yağma olasılığı vardır. O yüzden astronomi de bizim yan bir bölümümüz. Yani gökyüzüne baktığınız zaman meteoroloji de bizi ilgilendirir. Yani meteorolojik olaylar, meteoroloji, bu tür şeyler bizi ilgilendirir. Bir telsiz zabitinin geminin kalkıp kalkmayacağını nasıl etkileyebildiğini görüyorsunuz. Yani bu tabii ki bizimle ilgisi yok. Gemi kaptanını ilgilendirir. Kalkarım ya da kalkmam diyen odur, doğrudur. Ama Siz etkilersiniz aldığınız ve herkes, her telsizcinin tabii ki farklı metotları vardır. Adam gider birçok yerden duyumlar alır. Yani gizli demeyeyim de birçok hava raporu istasyonundan hava raporu alır. Gider ki ben bilgisayardan mesela Weatherfax alıyordum. Küçük gemilerde Weatherfax yoktur. Ama ben çatır çatır aldığım için diğer gemiler de bizi o yüzden takip ediyorlardı. Çünkü bütün her yerden kulaklarım açıktı. Şimdi düşünsenize, ben geminin sallanmasını ister miyim? İstemem. Yani kendi gemim, kendi canım sonuçta. Niye fırtınaya sokayım ki gemiyi? Bu tür tabii ki hatalarımız oldu. Benim büyük tecrübelerim vardı. Çünkü büyük gemi kaptanlarından öğrendim bunları. Bunlar hepsi yüksek denizciliğin gerçekten büyük gemi kaptanı. Onlarda meteoroloji diye bir ders var. Ve tabii ki tecrübelendim. Küçük Koster'e düştüğümde, yani küçük Koster'de çalıştığımda da o zaman da büyük gemideki tecrübelerimi kullandım. Oldukça da efektif, yani gerçekten güzel sonuçlar aldık. Çünkü hiçbir zaman kolay kolay fırtınanın içine girmedik. Aşırı hırpalanmadık. Ama bazen böyle hatalarımız olmadı değil, oldu. Yani benim değil, daha çok karar vericilerin hataları oldu. Çünkü hiç kimse kalkıp da zarar görmek istemez. Diyeceğim, bu hobinin yan hobileri de vardır. Dediğim gibi biri astronomidir. Uydular, uzay, FD katmanları. Diğeri de meteorolojidir. Yine bağlantısı var. Hava raporları. Mesela Türkiye'de hava raporu şu şekilderdi. Yani 2 ila 4 esecek, yer yer 5, 6, 7, 8 hangisi? 10 mu? Yani böyle bir hava raporu olur mu? Ya hepsi tutuyor. <laughs> Yani 2 ila 4, yer yer 5, ara sıra 7, 8, böyle bir hava raporu. Hayır, ya 3 ile 4 verirsin ya işte 5 ile 6 verirsin. Böyle bir şey olmaz. Tabii ki biz gerçeği bulmak için kulaklarının delik olmak zorunda telsizci. Her şeyi biliyorsun. Bütün haberleri, her şeyi bilmek zorundaydık. Sizin de böyle bilgi, haber, her türlü şeyi bilmek gibi bir lüks demeyeyim, hobinin yan ürünleri vardır. Yani her şeyi bilir tel, kulağı deliktir. Yani orada onun ne olduğunu bilir, duyar. Farklı farklı yerlerden hava raporları alabilir. Saat raporu alır. Bilmem, yani mutlaka bir meşguliyet. Hepimizin farklı farklı yetenekleri var. Hepimiz farklı farklı insanlarız ama bir yerde bir hobide buluşmuşuz. Size kısaca bir gemide nasıl karar verici olunduğunu bir telsizcinin belirttim. Daha büyük gemilerde de oldu ama biz gemi kaptanıyla beraber hava raporlarını yorum yapıyorduk. Ya mesela şunlar oluyordu. Süvari Bey, bu hava buradan geçerse böyle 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 olur mu? Şimdi onu da ben etkiliyordum, gemi kaptanını.
Kararı veren kaptan. Yani kalkıp kalkmayacağına, fırtınaya girip girmeyeceğine kaptan. Bir taraftan şirketler sıkıştırıyor sizi. Geminizde yük var. Yani yükü bırakıp parayı alacak herkes. Şirket de baskı yapıyor gemi kaptanına ki kalksın gitsin, bir an önce parayı alsın bir başka yüke gitsin. Herkes para kazanmak istiyor. Telsizcilik mesleği de zaten para üstünden kurul, yani daha doğrusu bu amatör telsizcilikte gemilerin yani para kazananların üstünden kurulma bir olay. O yüzden size hep bunu savunuyorum. İşin altında hep bir para vardır, bir çıkar vardır ve bu çıkar üstünden diğer yan uçaklara konulur, şunlara bunlara konulur. Bizler uçaklarda da hava raporları, yani onlarda şaka tanımaz. Kalkıp da onlar da gökyüzü hareketlerini ve yine fırtınaları takip ederler. Yağmur veya diğer şeyleri takip ederler. Yani bu işin neresine giderseniz gidin meteoroloji ve uzayla karşılaşacaksınız. Öyleyse kaçmanın bir anlamı yok. Bu tür şeylerle de ilgilenebilirsiniz. Bu yan üründür. Mecbur değilsiniz. Ama şunları öğrenebilirsiniz. Gökyüzünde güneş batarsa, nasıl batarsa fırtına olur. Yarın rüzgar olup olmayacağını, kar yağıp yağmayacağını bir güneşin batışından anlamanız mümkün. Rüzgar olup olmayacağından bahsediyorum. Havadaki bulutlara bakarsınız, yağmur yağıp yağmayacağına. Çünkü güneş doğudan batıda batıyor. Öyleyse güneşin batışında bir baktınız, çok uzakları gösterdiğine göre oradaki atmosferik hareketleri batıştan görebiliyorsunuz. Batıyı görebildiğiniz yer, rüzgarın kitlesi batıdan doğuya doğru hareket ettiğine göre bir tahmin yapmak çok zor değil. Evet, hava raporlarını dinleriz, izleriz. Bu da güzel bir şey. Evet, telsizcilerin yaptığı bir şey. Bizim meslek grubunun yaptığı bir şey. Kaptanların, denizciliğin, havanın, karanın yaptığı bir şey. Öyleyse biz neredeyiz? Biz de varız burada. Bu aslında önemlidir bizim için. Çünkü karar verici olan aslında etkileyici diyeyim. Karar verici kaptandır ama etkileyici de sizsiniz. Yani neden sizsiniz? Artık belki telsizciler gemilerde olmayabilir. Ama bu bir mesleğin bir parçası olduğuna göre, yani hala da bunu yaşatmaya devam ettiğimize göre, öyleyse bilmek güzel bir şey. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.